Evet, 16. soruyla karşınızdayız. Burası x kadar dersek, şuraya x kadar dersek, şu uzunluk ne kadar olacak? X kare kadar. Peki, burası x kadarsa buranın tamamı ne kadar? Eksi x kare artı 12 kadar. Şu parça ne kadar CB? Eksi x kare artı 12'den x kareyi çıkartırsam şu parçayı da ne kadar bulacağım? Eksi 2x kare artı 12 olarak bulacağım. Burası x, burası x dersek buranın alanı ne gelecek? 2x çarpı eksi 2x kare artı 12. Dağıttığımız zaman eksi 4x küp artı 24x eşittir 0. Hemen türevini alalım. Eksi 12x kare artı 24 eşittir 0 oldu. X kare buradan 2 geldi. X buradan ne gelecek? Kök 2. X kök 2 ise şurası kök 2 birim, burası kök 2 birim. Şu uzunluğumuz kaç olacak? 8 olacak. 8 çarpı 2 kök 2'den alanımız 16 kök 2 olacak diyoruz. Evet, 17. soru. Güzel bir soru. A noktasına bulunan bir yatın BC sahil yoluna olan uzaklığı 40 km. Verilmiş, şurası 40 km. Yatta bulunan Betül, BC arasındaki limana gittikten sonra limandan C noktasına evine otomobil ile gitmek istiyor. Yani buradan buraya geldik. Burası x kadar olsun. Şurası 100 eksi x olsun. Buradan da otomobille gitmek istiyoruz. Buradan yatla, buradan da otomobille gitmek istiyoruz. Peki şu uzunluğun ben ne kadar olduğunu biliyorum. X kare artı 1600 olduğunu biliyorum karekök içinde. Buradaki yatın hızı ne kadar? Hemen bakalım. Yatın hızı 80 kilometre. 80. Arabayla gidersek 100 eksi x yolumuz var. Arabanın hızı ne kadar? 120. Bizden ne istiyor? Zamanın en kısa süre. En kısa süre T'ye göre türev alıp en az sürede gitmemiz lazım. O zaman ne yapıyorum? X kare artı 1600 eşittir 80 çarpı T1. Buradaki süremiz ne kadar? X kare artı 1600 bölü 80. Arabayla gittiğimizde 100 eksi x yolu var. Eşittir. Hızımız 120 çarpı T2. Yani ne geldi buradan T2? 100 eksi x bölü 120. O zaman şu ikisinin toplamını en az yapmam için türevini almam lazım. Hemen bakalım. X kare artı 1600 bölü 80 artı 100 eksi x bölü 120. Türevini aldığımız zaman burada ne yapıyorum? Türevini aldığımız zaman şurası 2x içinin türevi bölü 2 kök kendisi yapmam lazım. 80 zaten duruyor burada. 2 kök karekök içinde x kare artı 1600.
Buranın türevi ne? Eksi 1 bölü 120 eşittir 0 oldu. Hemen işlemleri yapalım. Şuradan ikileri sadeleştirdik. Burada ne yapıyoruz? Çapraz çarpma yapabiliriz. Şunu karşı attığımız zaman burada x bölü 80 karekök içinde x kare artı 1600 var. Bunu da karşıya attığımız zaman ne geldi? 1 bölü 120. Sadeleştirdiğimiz zaman şunları da burada ne kaldı? 2. Burada ne kaldı? 3. Çapraz çarptık. 3x eşittir 2 karekök içinde x kare artı 1600 oldu. Karelerini aldığımız zaman 9x kare eşittir 4x kare artı 6400 oldu. 5x kare eşittir 6400 oldu. 5'e böldüğümüz zaman x kare buradan ne geldi? 1280. X buradan ne geldi? Karekök içinde 1280 geldi deriz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet. Bizden ne istiyor? Buna göre ışık kaynağının en büyük açıyla bu bölgeyi aydınlatması için ışık kaynağının bulunduğu direğin boyu kaç olmalıdır? Şuranın en fazla açı olmasını istiyor. Yani alfayı en fazla yapmam için ben buraya A dersem, şuraya da B dersem o zaman alfayı en fazla bulmak istiyorum. Tanjant alfayı en fazla bulalım. Yani tanjant A eksi B'yi en fazla yapmam lazım. Dolayısıyla buradan tanjant A eksi tanjant B bölü 1 artı tanjant A çarpı tanjant B formülünü kullanmam gerekir. Tanjant A dediğimiz değer nedir? 100 bölü x eksi tanjant B dediğimiz değer 40 bölü x bölü 1 artı 100 bölü x çarpı 40 bölü x. Buradan ne geldi? 60 bölü x. Buradan ne geldi? X kare artı 4000 bölü x kare. Çevirdiğimiz zaman 60 bölü x çarpı x kare bölü x kare artı 4000 oldu. Şuradan birer tane x'ler gitti. 60x bölü x kare artı 4000. Şimdi bu ifadenin en büyük ya da en küçük olması için türevini alıp sıfıra eşitlemem lazım. Hemen bunun türevini alıyorum. Ne geldi? Bölmenin türevinden. Birincinin türevi 60 çarpı aşağısı x kare artı 4000. Eksi aşağının türevi 2x çarpı yukarının aynısı 60x bölü aşağının karesi. X kare artı 4000'in karesi. Bunu sıfıra eşitliyoruz. O zaman yukarısı sıfır olması lazım. Yukarıdan ne geldi? 60x kare artı 240.000 eksi 120x kare eşittir 0. 60x kare eşittir 240.000 oldu. 60'a böldüğümüz zaman şuradan şunlar gitti. Şurada 4 kaldı. 4000 oldu. X buradan ne geldi? Karekök içinde 4000 deriz. Kolay yoldan şöyle yapabilirsiniz. Şu ifadenin karesi x kare eşittir 40 çarpı tamamı dersiniz. Daha rahat bir şekilde türeve girmeden, bu kadar uğraşmadan soruyu çözebiliriz. X buradan ne geldi? Karekök içinde 44.000 deriz. Evet. Ne vermiş bize? AB OY'ye paralel. AB OY'ye paralel. Şu eksene paralel verilmiş. O zaman ben şuradan şöyle uzattığım zaman şurada eksi x diye koordinat alırsam, eksi x'i denklemde yerine yazarsam şu uzunluğu ne kadar bulacağım? X kare artı 4 kadar bulacağım. Peki eksi x'i burada yerine yazarsak bu uzunluğu ne kadar bulacağım? Şuranın tamamını ne kadar bulacağım? Buranın tamamını eksi x kare artı x bölü 2. Çünkü eksiydi burada. Bakın burada artı oldu. Eksi x yazdığım için şurası 5. Peki bu parça ne kadar oldu? Bundan bunu çıkartmam gerekiyor. Hemen bu parçayı bulalım. AB uzunluğu ne kadar oldu? AB uzunluğu eksi x kare artı x bölü 2 artı 5'ten şurayı çıkartıyorum. Eksi x kare eksi 4'ü çıkarttık. Yani ne kadar oldu? Eksi 2x kare artı x bölü 2 artı 1 oldu. Peki ben bu bölgenin alanını bulmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Bu uzunlukla şu dikme ile bu AB'yi çarpmam gerekiyor. Burası uzunluk olarak ne kadar? X kadar. AB uzunluğu da bu kadar. O zaman eksi 2x kare artı x bölü 2 artı 1'i x ile çarpmam gerekiyor. Çarpıyorum. Eksi 2x küp artı x kare bölü 2 artı x oldu. Şimdi türevini alıyorum. Eksi 6x kare artı x artı 1 eşittir 0 oldu. Burası 3x'e eksi 2x'e ayırdım. Burası eksi 1'e eksi 1 diye ayırsak eksi 3x artı 2x ortayı vermedi. Artıya artı diye ayırsak ortayı veriyor mu? Evet veriyor. X buradan ne geldi? Eksi 1 bölü 3. X buradan ne geldi? 1 bölü 2. Hemen tablomuzu yapıyoruz. X eksi 1 bölü 3 var ve 1 bölü 2 var. İşaretimiz ne? Bakıyorum. Eksi artı eksi. Azalıyor, artıyor, azalıyor. Bizden alanını en fazla istediği için x'in kaç olması gerekiyor? 1 bölü 2. X 1 bölü 2 ise 1 bölü 2'yi ne yapıyorum? Denklemde yerine yazmam lazım. Hemen yazalım.
Eksi 2 çarpı 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 bölü 2 artı 1 çarpı 1 bölü 2. Buradan ne geldi? Eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 artı 1 çarpı 1 bölü 2 geldi. Hemen burayı da düzenleyelim. Şunu 2 ile şunu 4 ile paydasına eşitledik. Eksi 2, eksi 1, 4 ekledik. 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2'den cevabımız 3 bölü 8 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, geri kalan soruları sizler ödevlerinizi çözeceksiniz. Ben Burak İkizek, matematik öğretmeni. Başarılar diliyorum sizlere.